Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın İl Genel Meclis Başkanım, protokolün kıymetli üyeleri, çok kıymetli misafirler. Aksaray İl Özel İdaremize yeni kazandırılan araçların teslim törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Özel idaremize şu ana kadar kazandırılan 2 adet grayder, 1 adet asfalt finişeri, 6 adet çekici tır, 2 adet asfalt silindiri, 1 adet loader kepçe, 3 adet kanal kazıcı kepçe, 1 adet vidanjör, 3 adet ekskavatör, 1 adet kanal kazıcı kepçe, 2 adet toprak silindiri ve 1 adet çift çeker tır şu anda hali hazırda teslim edilmiştir. Bunların arkasından teslim olacak 1 adet akaryakıt tankeri, 2 adet damperli kamyon, 1 adet low bed taşıyıcı, 6 adet havuz kasa damper, 1 adet arazöz ve 1 adet kar rotatifi araçları da teslim etmek üzere bekleniyor. Arz ediyorum. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Aksaray İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz Sayın Yüksel Çelik'i davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, AK Parti İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Sayın Belediye Başkanlarım, protokolümüzün saygıdeğer üyeleri, Sayın İl Müdürlerim, hepiniz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, 2020 yılında göreve geldiğimizde arkadaşlarımızla yaptığımız istişarelerde efendim, makine parkımızın yetersiz olduğu, ekonomik ömrün birçok makinemizin ekonomik ömrünü doldurduğu, parça temininde sıkıntılar yaşandığı tarafıma iletilmişti. Ve bunun akabinde de Sayın Valimizin, Sayın Milletvekillerimizin, Sayın Başkanlarımızın desteğiyle hızlı bir şekilde araç parkımızın yenilenmesiyle ilgili çalışmaları başlattık efendim. Bugün biraz önce sayılan, burada görülen makinelerimizi, tırlarımızı ilimize kazandırmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Yaklaşık burada 50 milyon parkımız, bir makinelerimiz mevcut. Bunların yaklaşık 10 milyonunu teşvik belgesi çıkartarak KDV ödemeden ilimize kazandırmış olduk. Bunun dışında Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı 2 adet yeni okul yapım işi, 200 adet okulun genel bakımı onarım işi tamamlandı. 3 adet yeni okul yapım işi de devam etmektedir. İlimin merkez, ilçe ve nüfus müdürlüklerinin yeni konsepte uygun hale getirilmesi işlemi de tamamlanmıştır. Mevsimlik tarım işçilerinin kullanabileceği ortak kullanım Ortak kullanım alanları yapım işi tamamlanmıştır. Teknofest Milli Teknoloji Hamlesi sloganı kapsamında ilimizde yapılacak olan yarışma alanına sosyal tesisler ve çevre düzenlemesi belediyemizle, Aksaray Belediye'mizle beraber hayata geçirilmiştir. Narlıgöl projemiz hayata geçirilmiştir, inşaatı tamamlanmıştır. Yunus Emre devam etmektedir. Tapduk Emre inşaatı hızla devam etmektedir. İnşallah yazın ortalarında da inşaatı tamamlanmış olarak faaliyete geçecektir. Bunun yanında Sayın Valim, Sayın Vekilim, asfalt plantimiz geçen yıl faaliyete geçmiştir. Taş ocağımız faaliyete geçirdik. Bununla çok daha ekonomik, çok daha uygun ilimize hizmet etmenin sevincini yaşıyoruz. Bu vesileyle programımıza teşrif ettiğiniz için başta Sayın Valimize, Sayın Milletvekilimize, belediye başkanlarımıza, il başkanlarımıza şükranlarımı sunuyor, saygılarımı arz ediyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Milletvekilimiz Sayın Cengiz Aydoğdu teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, çok kıymetli belediye başkanımız, saygıdeğer başsavcımız, il başkanımız, il başkanlarımız, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, değerli İl Genel Meclis Başkanımız, kıymetli İl Genel Meclisi üyelerimiz, bugün bu törene bulunmayı en çok isteyen, eminim içimizde en çok sevinen çok sevgili muhtarlarımız, İl Özel İdaresi çalışanlarımız, kıymetli basın mensupları, değerli konuklar. Yüksel Bey dinlerken bir hatıramı hatırladım, size paylaşmak istiyorum. 2005 yılında Artvin'de valiyim. Sayın Başbakanımız ziyarete geldi Artvin'e. Orada kendisinin arkadaşı bir büyük devlet adamı var. Onun yaylasında misafir olacak. Basına da duyurmadı. Birkaç gün dinlenecek. Ve o yolda da çalışma yapıyoruz. Araçları susturduk. Greyderleri, dozerleri, ekskavatörleri. Sayın Başbakan geçsin diye oradaki çalışmayı durdurduk. Araçları gördük. Bunlar arızalı mı dedi. Yok efendim, çalışıyor da işte sizin için. Ya ben bunların sesini müzik gibi dinliyorum. Bir çalışsınlar da dedi. Orada durduk. Çalıştırdık hepsini. Şimdi millete hizmetten zevk almak. Ben kaymakamlığa 85 yılında başladım.
Anadolu'nun mesela 96 yılında Gazipaşa ilçemize, Antalya'nın bizim en turistik ilimizin ilçesi Antalya'ya geldim. Sayın Valim, 7 tane dağ köyümüzün yolu yok. Torosların Anadolu'ya bakan tarafı su kaynağıdır. Toros Dağları'nın kuzey tarafı her dağ boyundan bir pınar fışkırır. Ama güney tarafı, Akdeniz'e bakan tarafı kuraktır. Güneyin rüzgarları, güneşi, güneyde çok az su kaynağı vardır. Güneydeki köylerimizden pek çok köyümüzün, şimdi rakam söylemeyeyim, suyu yoktu, köyün suyu yoktu. 96. Cumhuriyet tarihi boyunca Anadolu'da biz Osmanlı'yı kaybettikten sonra bir oturumluk yer kurtardık. Koskoca devletimiz ocağımızı su bastı. Rahmetli Gazi Mustafa Kemal Paşa önderliğinde, Atatürk'ümüzün silah arkadaşları önderliğinde ocağımızı su bastı, bir oturumluk yeri kurtardık, Anadolu'yu kurtardık. Devletimizin büyük kısmını kaybettik. O günden beri imar ediyoruz. İki yakamızı bir araya getirmeye çalışıyoruz devlet olarak. Hepiniz bu mücadelenin tanığısınız. Çocukluğunuzdan beri hepiniz bunun şahidisiniz, görüyorsunuz. Mesela Aksaray'ımız bu açıdan bakıldığında son 20 yılda aldığı mesafe, yani bu biz il ilçe yollarını Menderes'le başladık yapmaya. Ondan önce devletin imkanı çok azdı. Çok az kısmını yapabiliyorduk. Mesela bu Ankara Aksaray yolu Menderes'le başladı. İlçe yollarını, köy yollarını o 60'lı, 70'li, 80'li yıllarda Menderes'li, Demirel'li, Özal'lı yıllarda inşa ettik. Bunların vatandaşımızın gideceği şekilde, kalıcı şekilde yapılması 2000'li yıllara, AK Partili yıllarımıza nasip oldu ve hala devam ediyor mütemadiyen. Maalesef hala ülkemizde bu zinciri kırdık ama bunun sağlamlaştırılması gerekiyor. Medeniyet hala yok. Halbuki bunu halletmemiz lazım. Edeceğiz inşallah. Şimdi bunları görünce bunları hissettim, bunları düşündüm. Sizinle bu hissiyatımı paylaşmak istedim. Ben burada başta Sayın Valimiz Hamza Aydoğdu Bey'e, İl Özel İdare Genel Sekreterimiz Yüksel Çelik Bey'e çok teşekkür ediyorum. Özel idare çalışanlarımızın tamamına, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza İnşallah bu makinelerin çalıştığını göreceğiz. Bunların muhtarlarımıza, köylerimize, insanımıza hizmet götürdüğünü göreceğiz. Bununla gurur duyacağız. Bununla vicdanımız rahatlayacak. Bununla sevineceğiz. Yollarımız birbirine daha fazla bağlanacak. İnsanımızın kalpleri birbirine daha fazla bağlanacak. Bu araçlar devletle millet arasındaki yolları da yapacak. Sadece köyler, beldeler arasında değil, sizle bizim aramızdaki vatandaşlarımızın birbiri arasındaki kalplere giden yolları da yapacaklar. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize hürmetlerimi arz ediyorum. Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Teslim edilen araçlar içinde hemen sağ tarafında duran uzaktan algılama ile ortofoto harita yapımı için sabit kanatlı drone da bulunmaktadır. Onun da bilgisi daha yeni geldi. Paylaşmak istedim. Arz ediyorum efendim. Konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'i davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, çok kıymetli misafirlerimiz, konuklarımız, Aksaray'ımızın sivil toplum kuruluş temsilcileri, muhtarlarımız, belediye başkanlarımız, hepinize saygı, hürmet arz ediyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Bugün önemli bir gün. Aksaray'daki çok önemli bir kurumumuz, Özel İdare Genel Sekreterliğimizin kurumsal kapasitesinin güçlendirilmesi adına önemli bir araç katılım töreni icra ediyoruz. Şimdiden neyi kutluyoruz aslında? Bu araçları değil, bu araçların ileride vereceği hizmetleri önceden kutluyoruz, seviniyoruz. Aslında bu töreni icra ediyoruz şimdi. İnşallah Allah'ın izniyle bu araçlar Aksaray'ımıza hizmet edecekler. Aksaray'ımızın yollarını bağlayacaklar. Kasabalarına, köylerine, ilçelerine hizmet götürecekler. Bizler de bunlarla gurur duyacağız. Ülkemizin tabii ki bu manada geldiği noktayı da çok açık bir şekilde görmüş oluyoruz. Önceden bir araç şehre kazandırıldığı zaman bir hafta, bir ay bunun reklamı ve tanıtımı olurdu. Şimdi bir garaj dolusu aracı, şu an ismini müdür bey saydılar, isimlerini bile hatırlayamadığımız çeşitli nitelikteki araçların hepsini aynı anda şehrimize kazandırıyoruz. Ülkemizin de gelmiş olduğu nokta açısından da önemli bir durum. Sayın Vekilimiz geçmişe tarihi atıflarda bulundular. İnşallah bizler de bugünleri yaşıyoruz. İleride bizden sonra gelecek nesiller de daha güzel, daha farklı şeyleri konuşuyor olacaklar. Ben bu araçların şehrimize, Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hayırlı hizmetlere, güzel hizmetlere vesile olsun inşallah. Aracı olan Sayın Valimize, Sayın Genel Sekreterimize, İl Genel Başkanımıza, İl Genel Meclis üyelerimize, Özel İdare Genel Sekreterliği personeline, çalışanlarına, işçilerine, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Konuşmalarını yapmak üzere Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Çok değerli vekilim, değerli belediye başkanım, AK Parti, MHP il başkanlarımız, değerli meclis başkanımız, başsavcımız, birim amirlerimiz, muhtarlarımız, belediye başkanlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli misafirler, Aksaray bugün hakikaten güzel bir günü yaşıyor. İnsanlar gelirler, hizmet yaparlar, giderler ya da dünyaya gelirler. Daha sonra belli bir süre yaşadıktan sonra çekip giderler. Ama önemli olan şudur, gittikten sonra geride bıraktığınız hikayelerdir. İnsanların gönlünde, kalbinde bıraktığınız izlerdir. Gerçekten Aksaray tarihi misyonu itibariyle birlik beraberliği en güzel vurgulayan, temsil eden illerden birisi. Bugün burada bunu yaşıyoruz. Allah'a hamdolsun. Ben öncelikle bu hizmetin ortaya çıkmasına vesile olan İl Genel Meclisi Başkanımız Sayın Mehmet Tüzün Bey'e, MHP ve AK Parti meclis üyelerine, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimize ve bu arkadaşlarımızın önünü açan, bakın burası çok önemli bence. Siz bir yerde hizmet yapıyorsanız siyasi iradenin sizin önünüzdeki bütün engelleri ortadan kaldırması gerekiyor. Bugün Aksaray'ımızda çok farklı olan bir durum var. O da şudur. Doğru olan, doğru yapılan, halka hizmet götürülen hiçbir işin önünde siyasi irade durmamıştır. Hep destek vermiştir, hep teşvik etmiştir, hep arkadaşlarımızın önünü açmıştır. Sayın Vekilim, sizin huzurunuzda bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu birlik beraberliğin daha güzel hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hatta biraz önce bir espri yaptım. Evren Bey dedim, özel idaredeki arkadaşlara söyleyelim. Araçları iyi kullansınlar. Bütün şehir olursa bunların hepsi sizin defterinize geçecektir. Aksaray'da yapılan her iş, ister köyde yapılsın, ister beldede yapılsın, ister şehirde yapsın, bizde bir aidiyet duygusu varsa hepimizin göğsünün kabarması gerekir. Bu birlik beraberliğimizin bir nişanesidir. Cenab-ı Allah bu mübarek Ramazan gününde birliğimizi, dirliğimizi daim etsin. Özellikle Özel İdare Genel Sekreterimize, yardımcılarına, özel idarenin bütün mensuplarına, işçi arkadaşlarıma şükranlarımı arz ediyorum. Burada güzel bir hikaye oluşturdular. Umarım bu hikayeler büyüyerek devam eder ve bu sevgi hanesi Aksaray'ın her tarafına yayılır. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Memleketimize, Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kurdele kesimi ve kurban kesimi yapılacak ama öncesinde ben Sayın İl Müftümüz Hasan Hüseyin Güller Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum dua için.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, sana hamd ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, tüm peygamberlere salat ve selam ediyoruz. Bugün burada Aksaray İl Özel İdaremize kazandırılan iş makinelerinin, araçlarının kabulünü gerçekleştiriyoruz. Tüm bu iş makinelerini Aksaray'ımıza, milletimize hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Bu makineler vasıtasıyla Aksaray'ımıza güzel hizmetler yapılmasını nasip eyle ya Rabbi. Hizmetler esnasında araçları her türlü kazadan, beladan, çalışan arkadaşlarımızı, personeli her türlü kazadan, beladan muhafaza ve emin eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, Allah hayırlı mübarek etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Sayın Milletvekilim, Belediye Başkanım, Başsavcım, çok değerli protokol ve çok değerli ülkenin mihenk taşı olan muhtar arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. İnsanın aynasıdır işi. Ben burada gerçekten Yüksel Bey'i tebrik ediyorum. Eksik olan tüm makine, ekipmanı Aksaray'ımıza tabii Sayın Valimizin talimatlarıyla kazandırdı. İnşallah hayırlı hizmetler olur. Burada milletvekillerimize de büyük iş düşüyor. İnşallah bu sene bol bol para gönderirler. Köylerimize de birçok köyümüzün yolu sıcak asfalt olur diyorum. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Muhtarlarımızın adına da Yüksel Bey'e yaptığı başarılı çalışmalardan dolayı tüm İl Özel İdaresi personeli adına genel sekreterimize bir plaket takdim ediyoruz.
Sayın Başkanım.
Derinleştirelim mi? Geriye doğru gidelim.